Toplumsal vicdanı yaralayıcı bir kararlar çıkmaması lazım. Bu teklif toplumsal vicdanı yaralayan bir tekliftir. Efendim şunu sormak istiyorum. Şimdi kapsam dışı kalanlar kısmına böyle bir değindiniz. Yani terör kapsam dışı. Ancak bugün e, Ergenekon davasının savcısı Mehmet Murat Dalkuş bu infazdan yararlandı ve çıktı. Şeyde terör yani FETÖ üyesi olmakla suçlanıyordu. Bu nasıl yani kapsam dışı diyorduk ama şu an yaralanmış ve çıkmış. Çünkü şimdi e, bu arada tekrar da tutuklandı. İtirazlar olunca biraz tartışılınca tekrar tutuklandı. Böyle bir durum yaşandı. E, yani şimdi savcı, eski savcı neden yararlanarak çıktı? Ben onu anlamadım.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi e, bu teklif geldiği zaman kırk sekizinci maddede özellikle o kadar karışık bir durum var ki. Yazılımda da çok karışık bir yazılım olmuş. Bir itiraz ettik. Ya bu yazılımla, bu e, düzenlemeyle şimdi dörtte üç var, üçte iki var, bir bölü iki var. Üç türlü infaz indirimi sistemi var.
Evet.
Ya bu yazılımla Diyarbakır'daki savcı infaz savcısı, Edirne'deki infaz savcısı, Çanakkale'deki infaz savcısı, Aydın'daki infaz savcısı farklı yorumlar. Farklı yorumlar. Yorum nedeniyle çıkmama durumunda olanlar istisnai maddeler var ya.
Evet.
Yani çıkabilir. İstisnai maddeler nelerdi? Bir, devlet aleyhine işlenen suçlar, terörle ilgili e, suçlar şu bin yedi yüz on üç, e, T C K iki yüz yirmi, e, altı yedi sekiz, ondan sonra üç yüz on dört üç, e, son şeyde eklendi biliyorsunuz.
Evet.
M İ T.
M İ T.
M İ T eklendi. O da gece e, yarısı e, zor bir iş gazetecilik. Zor bir iş televizyonculuk. Halkla ve halka haber verme hürriyetini için çalışan e, işleriniz zor. Zor. Onun için o, o hemen eklendi kişisel rezerv olarak. Bu maddeler kapsam dışı olarak uyuşturucu suçları, cinsel dokunulmazlığa ilişkin suçlar, e, adam öldürme, T C K seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen üç e, var bunun içinde.
Evet.
Bunlar kapsam dışı olanlar. Kapsam dışı olanlar. Demek ki o infaz savcısı, e, şeyi veren, kararı veren infaz savcısı bu karışıklıkta, karışıklıkta gözü görmedi mi diyeyim artık.
Evet.
Gözü mü görmedi, beyni mi görmedi artık e, günahı boynunda. O zaman e, bir durumda e, bu san kapsam dışı kalanlar da umutlanabilir. Böyle bir yanlışlıkla çıkabilir. Ama eğer umutlarında iki istemişler, işte her şey yapmışlar vesaire vesaire. Şimdi bakın arkadaşlar. Eskiden e, özel mahkemeler vardı.
Özel mahkemeler kurulmuştu. Orada e, her türlü hukuk işte, e, kararlar veriliyordu. on iki Eylül'den sonra, daha sonra FETÖ döneminde de aynı şekilde A K P işbirliği döneminde de kurulan mahkemeler, kumpas mahkemelerinde. Şimdi ise suç ceza mahkemeleri, suç ceza hakimleri var. Suç ceza hakimleri.
Evet.
Bu suç ceza hakimleri o kadar geniş yetkileri var ki infaz kanun teklifinin bir maddesinde cezaevlerinin içinden bir hükümlünün cezaevi dışına çıkarılmasını çıkarılmasını hakim yazıyordu o maddede, suç ceza hakim olarak değiştirdiler. Hı. Ben size herhangi bir hakim ben derim ki bütün bu infaz teklifini siz infaz hakimine göre düzenlemişsiniz. Her şeyi infaz hakimi karar veriyor. Bu neden suç ceza hakimi karar veriyor? Yanıt alamadım. Yanıt alamadım. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda suç ceza hakimleri iktidarın sopası olarak kullanılıyor. Hukuk sopası. Çocukla çocukla talimat. Serbest bırak, serbest bırak. Böyle kullanılıyor. Teklifte bizim itirazlarımızdan birisi oydu. O da hakimlik yazarken o maddede hakimlik iyi suç ceza hakim olarak değiştirdiler. Neden infaz hakim olarak değiştirmiyorsunuz diye şöyle cevap gelmedi. Bu mantık bile, bu mantık bile burada buradaki infaz teklifinde ayrımcılık olduğunu ortaya koyuyor.
Efendim şey tam net cevap alamadım çünkü vatandaşlar daha çok onun merakıyla aslında Anayasa Mahkemesi sürecini ve siz şimdi altmış gün süreniz var. Bu altmış gün içerisinde başvuru yapmanız gerekiyor. Bir de bildiğiniz gibi salgın var. Zaten şu an vatandaşlar mahkum ve yakınlarının bu kadar tedirgin olmasının sebebi aslında bu salgın. Daha önce yoksa yıllardır bu söz verilmişti. Herkes bir şekilde bekliyordu. Ama şimdi e, herkes diken üstünde. Evet, Anayasa Mahkemesi konusunda herkes acil Cumhuriyet Halk Partisi'ne umut bağlamıştı. Valla şöyle acil. Grup Başkan Vekilimiz açıkladı. Şimdi arkadaşlar dediğiniz gibi Covid on dokuz salgını var.
Evet.
Cezaevinde şu anda cezanın eşitlikçi ve e, adaletli bir infaz sistemi gelmediğine göre, düzenlemesi olmadığına göre cezaevinde ölümler de başladığına göre, cezaevinde ölümler de başladığına göre, kapalı cezaevlerinde üç kişi millet yatıyor koğuşlarda, on kişilik koğuşta yirmi kişi yatıyor, tuvaletin önünde yatıyor vatandaş.
Evet.
Bu buna göre. Bazı cezaevlerinde infaz koruma memurları bile artık bu süreçte evlerine dahi gitmiyorlar. Evlerine dahi gitmiyorlar. Yani e, sıkıntılı durumlar var. Bu nedenle anayasanın on yedinci maddesindeki yaşam hakkını ilgilendiren durum bu. Önemli. Onun üzerine altmış günde beklemeye de gerek yok.
Evet.
Yani bir acil bir şekilde e, davanın e, açılması ama umudumuz da Anayasa Mahkemesi'nde acil bir şekilde karar vermesi lazım.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'ne kadar Anayasa Mahkemesi'nin, e, Anayasa Mahkemesi'nin burada makul sürede Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları var arkadaşlar. Makul süre var. Ne kadar makul süre bu durumda bence makul süre Yürütmenin durdurulması isteminde olduğu gibi hemen karar vermeleri lazım. Hemen çünkü cezaevinde açılan cezaevinde yatan ölümlerin ya da olacak e, herhangi bir vakaların bunun nedeni Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi şu Rahşan affında altı ay gibi süre aldı ama tam o zaman saldırı saldırı yoktu. Habersiz siz bu sürece hızlandıracak her altta yollayandırma usulü alacaksanız bunu takipçisi olacağız. Bakın arkadaşlar, e, kapsam dışı mı olanlardan diyoruz. Şunu söyledik, e, çocuklar için yok dedik ya. Çocuklar için çok basit. Önerim çok basitti. Ağır cezalık mevduattan suçlarda suçüstü o, o hali dışında e, şiddete bulaşmamış. Silah yoksa tutukluluk arizi bir tedbirdir. Serbest bırakacaksınız. doksan gün. Değil mi? Cezaevinde bile hastalar var, hastalar arkadaşlar. Beşiktaş bile ayrım yok. beş yüz elli yedi tane hasta var. Doktor raporuyla, yani yaşam şartları çok kötü. Yani bu insanlarla, bu insanlar da e, yani nasıl çıkabilir? beş yüz doksan yedisi alır, bin beş yüz otuz dört hasta küçük hükümlü var. Çok basit. yüz dört Taksim on altıncı madde, Anayasanın yüz dördüncü Taksim maddesinin on altıncı fıkrası. Cumhurbaşkanı af yetkisi var kardeşim ya. Ve af yetkisi var. Bunları affedersin. No, buradan, buradan iki bin kişi çıkar. Evlerine gider bu vatandaşlar. Ve bunlar Covid hastası, on dokuz hastası değil bunlar. Bunlar başka yaşamsal hastalıkları olan insanlar. beş yüz doksan yedi ağır, bin beş yüz otuz dört hasta. Sayın Cumhurbaşkanı, geçen iki gün üç gün önce meclis konuşmamda söyledim. Size çağrı yapıyorum dedi. Affedin. Bunlar infaz indirimden yararlanamıyor. Affedin. İstisna suçları var diye bakmayın onu, affedin. Zaten ağır hasta. Çoğu. beş yüz doksan yedisi. Bu yerine gelmedi. Yerine gelmedi. Ama Cumhurbaşkanı bu e, af teklifinden memnun olduğunu açıkladı. Nasıl memnun? Anlamak mümkün değil. Yani biraz önce çıkanların tek tek suçlarını saydım. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Covid var. Sokağa çıkma kısmı yasakları var. Var, var. İşsizlik ekonomik krizden sonra kriz nedeniyle Aralık ayında had safhayı buldu. Şu anda büyük bir e, zorunlu kapatılan iş yerleri var. Berberler, kuaförler, işletmeler, kahveler, sonra acaba sigortası çalışanlar, çoğu yer kapandı. Ha. Çıkanlar nerede iş yapacak? Nasıl ekmeğini kazanacak? Dışarıda olanlar işçi kaldı. Islah. Afın nedeni nedir? Islahtır. Toplumu kazandırmadır. Sordum, gene soruyorum AK Parti'nin iktidar mensuplarına. Şu teklifin içinde ıslahla ilgili bir tek şey söyleyin dedim arkadaşlar. Bir şey yok ya. Islahla ilgili bir şey yok arkadaşlar ya. Burada almışlar cezaevler dolu, cezaevinden Kimler çıkacak? Şunlar çıkacak. Kendi yandaşları çıkarmışlar. Efendim bu e, affın şu an çıkmasının sebebi salgın mı? Verilen bir söz mü var? Çünkü M H P bunu gündeme getirmişti. Yoksa cezaevinde doluluk meselesi mi? Hangi sebepten dolayı? Bakın o asıl amaçlar bu. Niye verilen varsa? Verilen söz var. M H P teklifini yirmi yedi Eylül iki bin on sekizde verdi. Evet. Ve teklifin bir özelliği vardı. Teklifi şu vardı. Evet. on dokuz Mayıs iki bin on sekizden önce işlenen suçlar için verdi M H P. Evet. Ondan sonra vatandaş, vatandaş nasıl af geliyor diye psikoloji var arkadaşlar. Suç işleme oranı arttı. İkisine geçti arada.